Canlar dostlar, kardeşler, ne haber? Age of Empire dört Moğol hikayesini oynayacağım. Age of serisine bayağıdır aşinaydım. Age of iki Windows X P'lerimizde oynamıştık. Bayağı oldu yani, bayağı yıl geçti aradan. Age of Empire üçü iki, en son iki bin on yılında oynamıştım. Age of Empire dörtte şimdi oynamak nasip oldu. Bakalım hikaye modundan devam edeceğim. Abi oyna, bu oyun güzel derseniz devam ederim. Age of serisine bayağı aşinaydım ama dediğim gibi bayağıdır oynamadım. Mekaniklerini falan unuttum. O zaman başlayalım. Kalka Nehri Muharebesi bin iki yüz yirmi üç. bin iki yüz yirmi üçte Moğol ordusu batıya gümbürtülü bir giriş yaptı. Şüphesiz yeni bir düşman olan Ruslara karşı taktiklerini test edip güçlerini sergileyeceklerdi. Oo, bizim oralar. Buralar bizim ya, önceden bizimdi yani.
From the vast reaches of the Mongolian steppe,
Moğol bozkırlarının uçsuz bucaksız alanlarında
an army of over one hundred thousand men swept aside all resistance, claiming territories that spanned continents.
yüz binden fazla askerden oluşan bir ordu tüm direnişi bir kenara atıp, atarak kıtalara uzanan arazileri ele geçirdi.
Their leader, Genghis Khan, proclaimed his life's ambition was to unite the world under one empire.
Liderler Cengiz Han hayattaki amacının dünyayı bir imparatorluk altında birleştirmek olduğunu ilan etti.
Having conquered the East, the Mongols turned their attention to the West, where they would come face to face with some of the greatest armies of medieval Europe.
<laughs> Doğu'yu fetheden Moğollar dikkatlerini Orta Çağ Avrupa'sının en büyük ordularından biriyle karşı karşıya gelecekleri Batı'ya çevirdi.
Would Genghis Khan's legendary warriors finally meet their match?
Cengiz Han'ın savaşı, efsanevi savaşları sonunda kendi denklerini bulacak mıydı? Kim abi onlar? Zongdu.
By twelve twenty-one, the Mongols had taken cities throughout Asia, generating vast amounts of tribute from those they conquered.
Moskova. bin iki yüz yirmi birde Moğollar fethettiklerinde yüklü miktarlarda haraç alarak Asya boyunca şehirler almıştı.
The West, however, was still an untapped resource.
Ancak Batı henüz kullanılmamış bir kaynaktı.
Genghis Khan sent his trusted generals, Jebe and Subutai, to attack Europe.
Cengiz Han güvendiği generallere Cebe ve Subebe'yi Avrupa'ya saldırmaya gönderdi. Subutay
With an army of twenty thousand, Jebe and Subutai took the West by surprise, raiding cities and destroying armies.
yirmi bin kişilik bir orduyla Cebe ve Subetay Batı'yı gafile alıyor. Şehirleri yağmalıyor ve orduları yok ediyor.
Within two years, they had the prosperous Rus territories in their sights.
İki yıl içinde zengin Rus topraklarını gözlerini kestirmişlerdi.
But in their way was a Rus army
Ancak önlerinde kırk binden fazla askeriyle bir Rus ordusu vardı.
of over forty thousand men.
Lan isterse yüz bin olsun oğlum.
Outnumbered, Jebe and Subutai turned and started to head back east.
Sayıca az olan Cebe ve Subutay geri dönüp doğuya ilerlemeye başladılar.
The Rus sensed an easy victory and set off in pursuit of their retreating enemies.
Ruslar kolay bir sefer sezdiler ve geri çekilen düşmanlarının peşinden gittiler. Bak bak. Siz görürsünüz şimdi. <laughs> O adamların atı hızlı oğlum. Döner arkanızdan vururlar.
For eight days, the fast-moving Mongols stayed just out of reach.
sekiz gün boyunca hızlı hareket eden Moğollara ulaşamadılar bak. Dediğim gibi.
Then, Jebe and Subutai set their trap.
Sonra Cebe ve Subutay tuzaklarını kurdular.
They lured the Rus across the Kalka River
<laughs> Rusları Kalka Nehri'nin karşısından çektiler.
and turned to fight.
Ve savaşmak için döndüler.
The Rus had fallen for one of the Mongols' most effective tactics, the feigned retreat.
Ruslar Moğolların en etkili taktiklerinden birine kanmıştı. Geri çekilme numarası. <laughs>
The stage was set for the Mongol army to test themselves against Europe's finest.
Moğol ordusunun kendilerine Avrupa'nın en iyisine karşı test etmeleri için savaşan sahne kurmuştu. Kalka Nehri Savaşı bin iki yüz yirmi üç. Büyük Moğol taktikçisi General Subutay, Rus ordusunu dikkatle seçtiği bir savaş alanına sürükledi. Kalka Nehri'nin kıyıları. Kalka Nehri Vadisi.
The Mongols charged across the European plains with the fatigued Rus army in close pursuit.
Moğollar onların yakından takip eden yorgun Rus ordusuyla Avrupa ovalarının ötesinde hücum etti.
The Rus had fallen for the Mongol tactic of the feigned retreat and unknowingly followed them into peril.
Ruslar Moğolların numaradan geri çekilme taktiğine kanmıştı ve onların habersizce tehlikeye doğru izlemişlerdi. <laughs> Tuzağa çekiyorlar. He?
The Mongol general sprung his trap on the enemy scouts.
Moğol generali düşman öncülerini tuzağına kurdu.
With the Rus scouts cut down, General Subutai crossed the Kalka River.
Rus öncüleri devrildiğinde General Subutay Kalka Nehri'ni geçti. Şu mu Subutay?
Here, he would stage a full-scale ambush on the vast Rus army.
Devasa, burada devasa Rus ordusunu büyük çaplı bir pusu kuracaktı. Ver abi, bana ver kontrolü.
Subutai directed his warriors to split up and lie in wait for the enemy.
Subutay savaşçılarını ayırıp düşmanı beklemek üzere pusuya yatmalarını emretti. Tamam. Gençler, Rusları pusuya düşürmek için ordunu hazırla. Hepsiniz, hepiniz değil. Bak kardeş. Siz birinci grupsunuz. Tamam. Siz. Gençler. Tamam. Siz ikinci grup. Gençler siz üçüncü grup. C T R L üç. Tamam. Ben de ortadayım. Ben burada duracağım. Gençler. Birinci grup.
Siz oraya. İkinci grup. Tamam. Üçüncü grubu biraz arkaya alacağım. Tamam. Lan siz niye gitmediniz? Tamam. Şimdi bizi az sayıda sanacaklar. Biz hilal taktiğiyle kıstırıp ortadan çekiç gibi vuracağız.
For Subutai's strategy to be effective, he needed to spring his trap before the Rus recovered from their long pursuit.
Subutay'ın stratejisi etkili olmak için tuzağı Rusları uzun kovalamadan sonra kendine gelmeden önce kurması gerekiyordu. Tamam, kurduk. Ruslar nehrin ötekini çekmek için bazı birimleri kullan.
He sent his most fearsome Mangabey horse archers to draw the Rus quickly towards the ambush site.
Gelin gençler. Şimdi biz Rusları çekeceğiz. Gelin.
These highly skilled warriors could fire their bows rapidly while riding at speed.
Son derece becerikli savaşçılar süratle at sürerken hızlı bir şekilde yaylarını geriyorlardı. Tamam. Ruslar geliyor. Tamam, durun. Anam kaçın. Ruslar geliyor. Kaçın kaçın kaçın.
The Mongol provocation was effective, and the Rus hastily pursued.
Kaçın kaçın kaçın. Ruslar geliyor, kaçın. Sayımız az. <laughs> Ha, pusuya düştüler, tamam.
The Rus army had fallen for the feigned retreat and rode straight into the Mongol ambush. With the enemy surrounded, Subutai's battle-ready warriors descended from all sides.
Tamam abi, bir. Birinci ordu. Saldır. İkinci ordu saldır. İkinci ordu saldır. Üç. Gir abi. Tamam. Kıskacı aldık. Üç gir. İki gir. Attılar.
Kaçanları kovalayın, kaçanları kovalayın. Tamam, bitirdik bitirdik. Şunlar abi.
The Mongol ambush was devastating, and Rus numbers were reduced to a few desperate stragglers.
Moğol tuzağı harap ediciydi ve Rus sayıları geriye kalan birkaç çaresiz kişiye inmişti.
Seeing the fate of their comrades, the last Rus encircled themselves in a makeshift fort of baggage carts.
Abi yetişebilir miyiz? Neyse. Gelen tüm Rusları yok et. Görev. Tamam. Rusları kendi kuşatmalarında yok et. Devam abi. Tamam, bizim burada iki şeyimiz var. Olan askerlerimiz burası. Gençler ileri gençler. Moğol ordusu acımasızca ilerliyordu abi. Nerede onlar? Aha buradalar. Hücum hücum hücum. Kaçmasınlar kaçmasınlar, çevirin. Kimse kaçamayacak abi, herkes ölecek. Rus ordusunu yok et. Tuzak işte böyle kurulur oğlum.
The Rus stockade fell.
Rus, Rusların tahta kazıkları devrildi.
Despite a valiant last stand, the remnants of the Rus army were cut down.
Cesurca bir son direnişe rağmen Rus ordusunun Subutay Reis Kalka Nehri'ndeki ezici zaferle cesaretlenen Moğollar Rusların kalbine daha da ilerlemeye başladılar.
Spurred on by the crushing victory at the Kalka River, the Mongols advanced ever further into the heartland of the Rus.
Tamam. <laughs>
On the banks of the Kalka River, thousands of Rus were killed by the Mongols.
Kalka Nehri'nin kıyıları Moğollar tarafından binlerce Rus öldürüldü.
The hunters had become the hunted.
Avcılar av oldu.
But in the years leading up to this Mongol raid in the West, Genghis Khan had been focusing his attacks on the east and the Qin dynasty of northern China.
Ancak batıdaki bu Moğol baskını zemin hazırlayan yıllarda Cengiz Han doğudaki ve Kuzey Çin'in Jin hanedanındaki kendi saldırılarına odaklanmaktaydı. O reis başta Çin'e yönelmiş abi.
Controlling wealthy lands and trade routes, Qin cities overflowed with riches.
<laughs> Zengin toprakları ve ticaret yollarını kontrol eden Jin şehrinde iki bin onda Jin'in yeni hükümdarı Cengiz Han'ı bir tehdit olarak görüp kendisine sadakat yemin etmesini istedi.
In twelve ten, the Qin's new ruler, seeing Genghis Khan as a threat, demanded that he swear loyalty to him.
Ne yemin edeceğiz oğlum?
Genghis Khan refused.
Sadak...
To the Qin, this defiance was a declaration of war.
Biz öyle boyun eğmeyiz.
The Qin had a huge army, and their territory was protected by vast fortifications, known today as the Great Wall.
Sadakat neymiş? Çin Seddi. Büyük Çin Seddi diyor abi.
The Mongols had never faced a more formidable enemy.
Moğollar daha önce hiç böyle bu kadar zorlu bir düşmanla karşılaşmamıştı.
Genghis Khan knew the only way to defeat the Qin would be to take their heavily defended capital city, Zhongdu,
Cengiz Han, Jin'i mağlup etmenin tek yolunun ağır şekilde korunan kentin Zhonggu'yu ele geçirmek olacağını biliyordu.
on the other side of the Great Wall.
Hmm. O da Çin Seddi'nin diğer tarafındaydı.
Genghis Khan would be committing his people to a long, hard war.
Cengiz Han halkını uzun ve zor bir savaşa adayacaktı.
Would the rewards be worth the cost?
Ödüller de bedeller de ağır olacaktı.
For answers, he looked to the gods.
Cevap için tanrılara başvurdu.
Climbing a sacred mountain, he prayed to the eternal sky.
Kutsal bir dağa tırmanarak gök tanrıya dua etti.
After four days, he received his answer.
Dört gün sonra cevabını aldı.
The Mongols would be victorious.
Moğollar kazanacaktı.
With divine reassurance, the Mongol army set out across the steppe.
İlahi güvenceye Moğol ordusu bozkırın ötesine doğru yola çıktı.
They must break through the Great Wall to destroy the Qin dynasty and further expand the Mongol Empire.
Jin hanedanlarını yok etmek ve Moğolları baki kılmak için Çin Seddi'ni aşmaları gerekiyordu. Büyük Duvar bin iki yüz on üç. Cengiz Han'ın imparatorluğunu genişletme girişimi onu Çin Seddi'ne getirmişti. Ancak önde Zhonggu'nun kudretli Çin, Çin Hisarı duruyordu. Aşarız abi, orayı da aşarız, sen merak etme. Tarih bir kitapsa biz o kitabı yazan kişiyiz abi. Zhonggu Hisarı.
The Qin fortress of Zhangjiakou blocked Genghis Khan's path to the Great Wall.
Zhangjiakou'nun Jin Hisarı Cengiz Han'ın Çin Seddi'ne giren yolunu engelliyordu.
Seeing the strength of the defenses at the front of the fortress, Genghis Khan dispatched his scouts to seek out an alternate approach.
Hisarın ön tarafındaki savunmanın gücünü gören Cengiz Han alternatif bir yaklaşım aramaları için öncüleri gönderdi.
Mongol warfare relied heavily on the mobility of mounted scouts. They could travel at high speed, explore the terrain, and gather information on enemy weaknesses.
Abi etrafında bir yol bul.
The Khan's swift riders advanced up the steep mountain, discovering a hidden path above the Qin fortress.
Cengiz Han'ın yaklaşımında gizli bir yol keşfederek dik dağa tırmandı. <laughs>
The Qin had deployed patrols on the mountain above their fortress, but the Mongol scouts, although isolated from their army, had the advantage of speed.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Oo, yolu bulduk, tamam. Biz öncüyüz abi. Savaşa gerek yok. Saldırını planla.
The Mongol riders discovered an embankment leading to the back of the fortress.
Moğol binicileri Hisar'ın arka tarafına giden topraktan bir bent keşfettiler.
Here they found far fewer Qin defenses than at the front.
Burada Hisar'ın ön tarafına...
Learning of the weak defenses at the back of the fortress, Genghis Khan saw his opportunity to attack.
Oo. Anam.
The Mongols began their ride to battle.
Öncünün biri gitti lan. Tamam abi, burayı alacağız.
If the Mongols took the fortress, they could freely advance on the Great Wall.
Moğollar Hisar'ı aldıktan sonra özgürce Çin Seddi'ne ilerleyebilecekti. Dur. Saldırarak ilerle. Konuşlandır. Çapraz. Yerinde bekle. Karma diliş, çizgi diliş. Tamam. Ne abi? Hücum oku. Gelin gençler. Yeni bulduğumuz yoldan gidiyoruz.
<laughs> Şurada birkaç tane şey vardı. Avare vardı. Bak lan bak. Tam biz buraya yerleşelim ya. Hacılar. İç kaleyi yok et he. Kaleyi yok edeceğiz, tamam. Şu öncüleri alalım abi. Direkt iniyoruz mu abi? Gelin. Direkt iniyoruz abi. Direkt buraya. Bakalım bir nereden geleceğiz? Buradan geleceğiz. otuz okçumuz, yirmi süvarimiz, yirmi at başka süvarimiz var. Cengiz Han var. Ne oldu lan? O, o çok güvendiğiniz Çin Seddi sizi korumadı mı oğlum? Hı? Bizim yol bulamayacağımızı mı sandınız lan?
The Mongols burned the enemy building, claiming valuable spoils from the ruins.
Neymiş lan? Çinlerin icadına bak. Yakın abi, yakın. Asker üretemesin de yakın. Asıl kaleye odaklanın. Kaleye odaklanın.
<laughs> İç kaleyi yok et. Tamam. Şimdi biraz...
The Mongols sacked the fortress of Zhangjiakou, ensuring that they would not be attacked from behind as they advanced on the Great Wall. With the Qin fortress posing no further threat, Genghis Khan called on his people to bring in their mobile camp.
Tamam, bura bizim oldu. Oo.
Next, the Mongols needed a base close to the Great Wall.
Gelin gençler, buraya base'imizi kuruyor.
They targeted the Qin village of Yangcheng.
Zengi'yi yok et. Oğlum buradan geçemiyoruz mu? Daha bura bizim işte. Lan durun bir. Oğlum sıkma sıkma. Heh. Tamam, buraya otağımı kuruyorum abi. Kur abi otağını buraya. Çadırımızı da buraya kuruyoruz abi. Bu ne? Bunu da buraya kur. Tamam abi. Bunu da burada asker üreteceğiz. Tamam. Şuraya kur. Tamam gençler. Bu ne abi? Ova. Yurt. Lan daha sıkma sıkma sıkma. Nereden sıkıyor? Ha, hayvancılık yapacağız burada. Tamam. Topla. Lan niye? Hayır abi. Manyak mısın oğlum ya?
Neyse onlar orayı Yan King'i yok et. Şurayı. Neyse siz burada durun. Kuvvetler saldırı altında. Tamam siz burada burayı alın abi. Odun altın. Bu niye? Kayayı niye vuramıyoruz abi? Tamam araştır burayı. Tamam abi. Burayı geliştiriyoruz. Bu koyun mu üretiyor burada ya? He, bu burada koyun üretiyor, tamam. Bunları kesip etinden ve de sütünden yararlanıyoruz, tamam. Buradaki koyun çıkıp oraya mı gidiyor? Tamam abi şimdi şey üretebiliriz. Üretemiyoruz mu daha? Yurt. Geyik taşları kurulduğunda yam hız havası sağlar. Market görevi görür. Daha hızlı, daha altın. Neymiş ki bu lan? Geyik taşları. Neyse gençler, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Devam et derseniz devam ederim. Bayağı gazlandım ben. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz.